Böyle bir language'im var. Bunun e, Turing makinesini çizmek istiyorum. Bunun pushdown otomatasını çizememiştim. Context free bir language olmadığı için. İşte A, B, C sayıları aynı olacak. Yani şöyle diller mesela A, B, C ya da A, A, B, B, C, C vesaire böyle A, aynı sayıda A, B, C içeren diller, dilleri e, sahip, bu stringlere sahip. İşte önce bir e, Turing makinesini çizeceğim bunu. Pardon, söylemeyi unuttum. Turing makinesinin hani böyle bir kısa bir özetini yapıp yapmak istersem şu tape diye bir şey var. Tape e, sonsuz uzunlukta bir böyle sembollerden oluşuyor. E, mesela işte böyle bir hücresi var. İlk başta bu hücreyi okuyacak, okuyacağım mesela. Onu okumak için A diyorum. Çünkü içinde A yazıyor. <clears throat> A, A'yı okudum ve onu değiştirmek istiyorsam e, farklı bir sembol yerleştirebilirim. Ama ben A'nın aynı kalmasını istiyorum. Tekrardan A yazıyorum ve devam etmek istediğim yönü yazıyorum. Right, yani sağ anlamında. E, şu tarafa gidiyorum şimdi. E, şimdi mesela şunu okumak istiyorum. Bunu nasıl okuyabilirim? A derim ve onu o sembolü değiştirmek istiyorum. B diyorum. E, ve şu anda left'e dönmek istiyorum. Yani bunu sildim. Oradaki A'yı sildim. Yerine B yazdım ve bu sefer geri döndüm başladığım yere. Çünkü dediğim gibi sağda solda gidebiliyorum. Yani işte mesela bu A'yı tekrar okudum. A'yı tekrar okudum. İşte C dedim. Right dedim. Bu sefer de burayı silip C yazdım. Bu tarafa devam ettim. İşte bu şeyin üstünde işlem yapabiliyorum tape'in üstünde. Tape sonsuz uzunlukta dediğim gibi. Mesela bir kısmı sadece sembollerden oluşuyor. Şu kısım. Mesela burada boşluklar var. İşte şöyle adlandırılıyor. Şimdi bu soruya gidecek olursak işte başlangıç durumu olsun şurada. A sıfır dedim. İlk başta A gelmek zorunda. Ee, mesela bir tane örnek tape olsun şurada. Şöyle mesela kolaylık olsun diye de bu işlemimizi yapabilecek bir tape olsun. Mesela A, A, B, B, C, C, boşluk, boşluk ve sonsuza kadar boşluk böyle. Şimdi buradan takip edelim işlemlerimizi. İlk başta bir tane A gelmek zorunda. Hani bu, bu bir sürü e, string kabul edebilir ama ben şu an örnek olsun diye o string'i yazdım oraya. İşte A geldi. Gelmesini istiyorum. A gördüğüm yere e, X yazacağım ve sağa devam edeceğim. Bunun nedenini göreceksiniz biraz da ya da kısaca bahsedeyim mantığını. Ben burada ne yapacağım? A ile B ve C'lerin sayılarını kıyaslıyorum ve bunların sayısının eşit olmasını istiyorum. E, amacım da şu. İlk e, A gördüğüm yerlere X yazacağım. İşte B gördüğüm yerlere Y yazacağım. C gördüğüm yerlere de Z yazacağım. Ama bunları böyle tek tek yazmayacağım. Yani sırayla yazacağım. Mesela nasıl? İşte buraya bir tane X yazacağım. Sonra gideceğim buraya bir tane Y yazacağım. Sonra buraya gideceğim Z yazacağım. Sonra başa döneceğim. Buraya X yazacağım. Buraya Y yazacağım. Buraya Z yazacağım. Mantıklı olarak e, mesela şöyle düşünün. Her seferinde e, her bir Sembol için e, bir değişiklik yapıyorum. Eğer sayısı eşit değilse bunun, ki mesela şöyle düşünün, A, A, B, C ise bu. Mesela buraya X yazdım. Buraya gittim şunun için Y yazdım. Bunun için gittim Z yazdım. Bakın buraya X yazdıktan sonra bunları, bunlar için bir şey kalmadı, kalmıyor. O sebepten dolayı hata alacağım ve bu string'in e, bu language'e dahil olmadığını anlayabileceğim. Eğer böyle sayılar eşitse de böyle nizami bir şekilde sırayla hepsini değiştirebilip e, o string'in aslında e, bu language'e sahip olduğunu gösterebileceğim. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. İşte ilk gördüğüm e, A için X koydum. Şimdi amacım ne? Gidip e, B'ye bir tane Y koymak. Dediğim gibi sırayla yapıyorum. İlk buna bir tane X, sonra buna bir tane Y, sonra buna bir tane Z. E şimdi <clears throat> bunu yapabilmek için ne yapmalıyım? Buradaki aradaki tüm A'ları es geçmeliyim. Yani A'yı okudum. Tekrardan yerine koydum. Okudum. Başka değişiklik yapmıyorum yani. Ve sağ tarafa devam ediyorum şu anda. Ta ki ne zamana kadar? Bir tane B görürsem eğer, B görürsem eğer, o B'yi, o B'yi ne yapacaktım? Y yapacaktım. Y yapacaktım. Ve e, sağa devam edeceğim. İşte bunu X yaptım. Yani şurası X oldu mesela. Şimdi burası Y oldu. E, ve sağa devam edeceğim. Sağa nasıl devam edebilirim? Aradaki tüm B'leri, yani şunu B'ye geçip C'ye ulaşmaya çalışıyorum. B yap, B'yi es geçip, yani B'yi okudum. Tekrardan B'yi yerine yazdım. Ve sağa devam ettim. E, burada yalnız şeyi de düşün, düşünebilirsiniz. E, mesela neyse bunu bir dahaki turda e, söyleyeyim. Yerine yazdım ve şimdi gidiyorum. Ya da şuraya gideyim. B'leri es geçtikten sonra C göreceğim. İlk C'yi gördükten sonra C'nin yerine ne yazıyordum? Z yazıyordum. Ve bu sefer de C'yi gördüm ya, bu tarafa geri döneceğim. Neden bu tarafa geri döneceğim? Left diyeceğim yani. Çünkü e, burayı X yaptım, burayı Z yaptım, burayı Z yaptım. Şimdi gidip sıradaki A'yı X yapmaya çalışıyorum. Şimdi sırayla dediğim gibi X, Y, Z. Sonra bu X, Y, Z olacak. Şimdi Z'yi yaptı, yaptığım için geriye dönüp um, şu A'yı X yapacağım. <clears throat> Yani e, algoritmam bu. Yani e, neden böyle bir, belki başka çözümü de vardır ama algoritması bu şeyin böyle. Yani algoritmasını bildikten sonra, kafanızda aslında şurayı kurduktan sonra ne yapacağımı, işte buraya gidip bunu yapayım, buraya gidip bunu yapayım dedikten sonra burası sintaks gibi düşünebilirsiniz işte. Mesela programlama dili sayın bunu. E, mesela işte geri döneceğim. Geri dönerken yoluma mesela B çıkabilir, Y çıkabilir, A çıkabilir. Bunların hepsini es geçmek istiyorum ben. Neden es geçmek istiyorum? Çünkü şu X'e ulaşacağım. Şöyle göstereyim.
İşte B gelirse B'yi e, okuduğun gibi geri yerine yaz. A gelirse A'yı okuduğun gibi yerine, geri, geri yerine yaz. Y gelirse Y'yi okuduğun gibi geri yerine yaz. Bunu ta ne zamana kadar yapacaksınız? Bir tane X görene kadar. İşte X gördüm. X'i geri yazdım. Bir sağına geçtim. Çünkü neden? Çünkü neden? Benim işim X'te değil, X'in bir sağıyla. Şimdi X'in bir sağına geçtikten sonra bir şeyi fark etmenizi istiyorum. Aslında olaylar başa dönüyor. Yani bildiğimiz bir döngü var, bir loop var. Ee, bu sefer de ne yapacağım? Buraya geleceğim. Bu sefer buraya X yapacağım. Sonra tüm böyle şeyleri yerine geçip buraya geleceğim. İşte buraya Y yapacağım. Yani ilk yaptığım olayın birebir aynısı. Döngü olduğu için bunu ne yapacağım ben? İlk şeyi nerede yapıyordum? Um, A'yı nerede koyuyordum? Burada koyuyordum. Yani ilk A gördüm, X koyuyordum. Şimdi burada ne yapacaktım? X'i gördüm. Bir sağına geçtim. Yani olaylar şuraya geri döndü. Başlangıç durumuma geri döndü. Umarım anlaşılıyordur. Şunu da ortalı yazacağım. Ee, şimdi burada bir şey daha dikkat etmenizi istiyorum. Bazı şeyde göz ardı ettim. Mesela neyi göz ardı ettim? İşte burada X'i koydum. Tamam. Başka kaç A gelirse gelsin. Tamam, A iki olmayabilir. Ben onu örnek yazdım. A gelirse gelsin. Ben burada neyi kovalıyorum? Ee, ilk B'yi kovalıyorum. Şurada bakın. İlk B'yi kovalıyorum. Tamam, A'ları, yani mesela şöyle düşünün. X, X, e, X olsun. A, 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 e, Y, Y, B, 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 E, B, B, B olsun mesela. Şu anda bu X'i koydum. Bu bir string'ti işte. Aslında böyleydi o normali. A, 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 altı, yani altı B de vardı. A, B, altı, A, altı B vardı. Sonra makinem bunu X koydu, X koydu, X koydu. Şimdi bu buradan devam ediyor. Tüm A'ları es geçtim. Şurada tüm A'ları es geçtim. Ee, gidip B'ye Y koymak istiyorum. Gidip B'ye Y koyabilmem için şu iki Y'yi de es geçebilmem lazım. Ama benim ilk koşulda e, ben ona dikkat etmiyordum. Dikkat ederseniz sadece A'ları es geçmeyi söyledim. Yani buraya gidip e, şuraya Y koymak istiyorsanız hem A'ları es geçmelisiniz hem Y'leri es geçmelisiniz. Burada ama Y'leri es geçmek yok mesela. O yüzden Y, Y, R yazmam la- lazım buraya. Onu aslında gösterecektim soruyu çözerken ama karışır diye. Ki şu an bile karışmış olabilir belki. Ee, e, mesela burada da tüm B'leri es geçtikten sonra, tüm B'leri es geçtikten sonra burada mesela Z'ler de olacak mesela. Bu Z'leri de es geçip C'ye ulaşmak zorundayım. Çünkü bakın burada sadece B'leri es geçiyorum ama Z'leri de es geçmem lazım. Z, Z ve S şeklinde.
Ee, aslında şu an tamam. Ee, peki bu makine ne zaman sonlanacak? Bir tane e, base condition olmak zorunda. Mesela ne zaman sonlanacak? <clears throat> İşte tüm hepsi X e, X oldu mesela A'ların, ya da şöyle göstereyim. Şöyle makinem vardı. A, B, B, C, C burada olduğu gibi. İşte bu X, X, Y, Y, Z, Z oldu. Benim makinem geri döndü buradan tabii her zamanki gibi. Son Z'yi koydu. E, son Z'yi koydu. Buraya geldi. Çünkü öyle yaptım. Neden öyle geldim? E, burada mesela e, tüm B'leri, A'ları ve Y'leri es geçtim. İlk X'i gördüğüm yere geri dönüyorum. Loop'umun, loop'u yani döngüyü bir daha başlatacağım. İlk X'i de gördüm. Burada X, X'i gördüm. Sonra oraya X yazdım ve bir sağına geçtim. Yani şuraya geçtim. Ve A kovalıyorum. Hani çünkü A'yı kovalıyorum ki A'yı gördüğüm yere X yazacağım. Ama artık zaten hepsini bitirdiğim için işlemlerin Y var orada. Eğer orada Y varsa diyorum. Eğer orada Y varsa demek ki işlemlerim bitmiş. Oraya tekrar Y yazsan ve e, yoluna devam et artık. Bu tarafa doğru git. E, evet, o tarafa doğru git. Sonra daha sonra A işte dört koşul olsun bu. Tüm o şeyleri de es geç. Ee, işte Z, Z, R, işte Y, Y, R'leri de es geç. Yani bunları ve bunları tüm hepsini geç ve buradaki boşluğa ulaşırsan eğer, boşluk gördün, boşluk, işte sağa devam. Artık makinen bitti. Senin o e, input olarak gelen string'in, input olarak gelen işte sembollerin toplamı senin bu makinenin, yani bu makineyi sağlıyor. Makineyi sağladığına göre bu dilin bir üyesi. İşte A kabul ya da A final. Bitti. Peki ne zaman e, e, bu gelen e, tape diyeyim ya da input string e, kabul olmaz? Mesela şu zaman kabul olmaz. İşte burası mesela A dörde ben ne dedim? İşte e, şöyleyken bu son Z'yi koydu. Buraya geldi. Şurada geldi. İlk sağa geçti. Orası burası. Eğer e, mesela burada Y yerine B ile karşılaşırsa artık tüm A'ları X'lemiş makina. Artık X'in yanında e, B varsa demek ki A sayısıyla B sayısı aynı değil. O yüzden işte mesela buraya B gelirse o zaman e, şey olur. İşte red e, yani işte tuzak duruma gider. İstemediğimiz duruma gider. Yani makinenin üyesi olmadığını gösteririz. E, yani e, kabul edilmeyen bir durum. A e, final dedik. Bu, bu ne olsun? Tuzak olsun. A tuzak. A tuzak. İşte okuduğum şeyi bir daha yazayım ve sağ diyeyim. İşte gene A dörde B yerine C de gelemez. Çünkü e, eşit sayıda oldu. Burası biraz anlaşılmaz gibi oldu geldi ama Neyse. Um, ve mesela şurada A bir durumunda ben B kovalıyorum. Ee, B yerine C ya da Z de gelirse de kabul olmaz. A bir durumunda C ve hatta A bir durumunda Z, büyük Z de gelemez. Ve son olarak da şurada C kovalıyorum. Oraya da B gelemez. İşte bunun, burası aynısı. Buraya da B gelemez. Yani bunlar hepsini rete götürür. Yani şu kısım önemli. Şurayı da önemli de orayı anlarsınız. Hani şuraya kadar geldiyseniz orayı anlarsınız.